Hocam Vehhâb, Rezzâk, Fettâh Celle Celaluhu esması ile aile hayatı arasındaki ilişki nedir? Bu ismi şerifler ile aile hayatımız arasındaki bağı nasıl canlı tutarız? Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. Allahümme ya Vehhâb, ya Vehhâb, ya Vehhâb Celle Celaluhu. Allahümme ya Fettâh, Allahümme ya Rezzâk, ya Fettâh, ya Rezzâk, ya Fettâh, ya Rezzâk Celle Celaluhu. Şimdi öncelikle sorduğunuz ismi şeriflerin, esmanın zihnimizde kalacak darda, zihnimizde kalacak çapta da olsa nasıl ifade ettiğimizi hatırlamamız noktasında daha önceki son üç dersimizde veya daha önceki derslerimizde Vehhâb Celle Celaluhu, Fettâh Celle Celaluhu ve Rezzâk Celle Celaluhu ismi şeriflerini o derslerimizden bir hatırlayalım. Orayı hatırladığınızı düşünerek direkt sualinize cevap vermeye çalışacağım. Ali İmran suresi sekizinci ayet karşımıza mücessem bir rehberlik, örneklik olarak karşımıza çıkmaktadır. Rabbimiz bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi eğriltme, bize katından bir rahmet ver. Kuşkusuz senin ismin Vehhab'dır. Sen bol bol bağış verensin şeklinde meal olarak çevirmişler. Fakat burada ayet zaten kuşkusuz mutlaka senin ismin Vehhab'dır Celle Celaluhu diye bitmektedir. Ali İmran suresi sekizinci ayet bu konuda bize Vehhâb ismiyle nasıl dua edilir noktasında en güzel örneklerden birisidir. Hadis-i şerifler var. Allah'ım en geniş rızkını bana yaşımın büyüdüğünde, yaşımın büyüdüğünde, ihtiyarlığımda yani ve ömrümün kesilmesinde ver. Hakim iki bin otuz bir numaralı hadis-i şeriftir. Yine Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, beni hidayete erdir, bize afiyet ver ve beni rızıklandır hadis-i şerifi. Bu noktada zikrettiğimiz yüce isimlerle üç ismi şerifle nasıl dua edilir? Kendimizin, ehlimizin, ailemizin öğrenmesi gereken hadis-i şeriflerdir. Bu az önce zikrettiğim hadis-i şerif Müslim'de altı bin dört yüz kırk sekiz numaralı hadis-i şerif olarak geçer. Yine toparlayıcı bir şekilde şu şekilde sohbetime gireyim. Ey Vehhâb Celle Celaluhu ismi şerifiyle kullarına karşılıksız ihsan eden, ihsanları, bağışları bol ve devamlı olan Ya Vehhâb Celle Celaluhu. Ey Rezzâk ismi şerifiyle canların, ruhların ve her şeyin rızkını dilediği şekilde veren Ya Rezzâk Celle Celaluhu. Ey Fettâh ismi şerifiyle rahmet ve rızık kapılarını açan Ya Fettâh, benim bu dualarımı benden dinleyenlerim için, ümmet Muhammed için, her iki dünya adına Lütfunla, kereminle kabul ettiğini bize göster. Bu duaları yapmayı nasip ettiğin gibi, kabul ettiğin gibi ehlim, neslim ve sevenlerim adına da bu yüce esmana uygun duamızı, çabamızı kabul et. Beni ve yavrularımı faydalı ilim ve güzel ahlakla rızıklandır. Fettah, Rezzak, Vehhâb, Vehhâb Celle Celaluhu esmasının sofrasında ağırla bizi. Ya Vehhâb, Ya Rezzak, Ya Fettâh, kalemim, kılıcım ve kelamımla nice hayırlı kapıları açabilmemi nasip et. Şükretmenin gücünü, onurunu keşfedebilmemi nasip et. Hep şükreden ve faydalı kapılar açan salih ve saliha kullarına dahil et beni ve ailem. Elbette ki sen bu yüce isimlerinle kendini nasıl tanıtmayı murad ettiysen öylesin. Ben de aynen o şekilde iman ettim. İşte zikrettiğim bu üç duayı da bu şekilde ailenize, kendinize prensip olarak dualarınıza katkı noktasında aile içerisindeki şuur birliğini, bilinç birliğini sağlayabilirsiniz. Ey yüce isimlere sevdalı dost, bil ki Vehhâb, Fettâh ve Rezzâk ismi şeriflerine uygun ayet ve hadislerin dua hali bir örneklik olarak az önce zikret. Bu örnekler dahi bu mübarek esmanın sana ve bize olan tecellisidir. Bu yüce esmanın lütfudur. Bundan dolayı da uzatmaya gerek görmedim. Bilesin ki her üç ismin kaynağı fiili sıfatlar. Ey şu sohbetimi, sesimi, nefesimi dinleyen muhatabım, bil ki Vehhâb ismi şerifi istihkakı olmayan kuluna da ihsan eder. Fettâh ismi şerifinin ise sana açacağı maddi ve manevi kalıpları kilitleyebilecek hiçbir güç yoktur. Fatır suresi ikinci ayet bu tespitime, bu kararlılığıma delildir. Allah'ın insanlara açacağı rahmeti durduracak yok der o ayet. Rezzak ismi şerifi ise bu sohbeti, şu sesimi, şu nefesimi dinlerken öğrendiğin her kelimeyle sana kendini göstermektedir. Bilesin ki ilim bir rızıktır, cömertlik bir rızıktır, cesaret rızıktır, güzel ahlak rızıktır, özgüven bir rızıktır, güzel rüya rızıktır, sorumluluk bilinci, sorumluluğu taşıyabilmek rızıktır. Hele hele yüce isimleri Esmaül Hüsna'yı tadarak ve taşıyarak bir hayat yaşamak en güzel rızıktır. Kendini ve eşyayı okursun çünkü. Anlarsın. Sakın ola ki rızkı yiyecek ve içecekten ibaret sanma. Daraltma kurban olayım ya. O seviyeye düşürme. O seviyedeki rızık, yani yiyecek ve içecekten olan rızkın düşmanının elinde ise dahi gelir seni bulur. Kimse kimsenin lokmasını yiyemez. Sakın oraya takılma. Ey bu suali sorarak ailesine karşı Ahir zaman fitnelerine karşı sorumluluğunu yerine getirmeyi şiar edinen arkadaş, dost, özellikle az önce zikrettiğim paragrafı, pasajı ve bu yüce isimleri eşine ve çocuklarına iyi öğret ki onlar zamanında iş ve eş sahibi olsunlar. Doğru kişi ve doğru eşi bulsunlar. Aksi takdirde çocukların gözünün önünde eriyip gider. Yersiniz birbirinizi, Allah korusun. Ey evlilik yaşı gelmiş, iş bulma derdine düşmüş, endişe-i istikbal içinde depreşen ve Yaşar hocam diyen dost, hanginize hiç bilesin ki ve bilmelisin ki, bil ki hacet namazı kılıp samimiyet, Yaradan'a sığınıp Ya Fettah, Ya Rezzak Celle Celaluhu diyerek içtenlikle yaptığın dua kabul görür. Hele bir de bunu teheccüd vaktinde yapsan yiğidim, hacetin de yerini bulur. Ancak şunu kesinlikle unutma ki ben burada Allah'ın yani ilahımızın isimlerinin anlamlarını azıcık olsun anlatıyorum. Bu isimlerden yani Esmaül Hüsna'dan istifade etmek için kula kul olmaktan sıyrılıp sana nefese nefes verebilen ilahi kudrete teslim olmak için ilk önce kişinin kendi ilahını çok iyi bilmesi gerekir. Bu şu demek, ilah isminin birçok anlamı olmakla beraber, şimdi girmek istemiyorum, en az sekiz anlamı var. Burada seni ilgilendiren anlamı şudur: kişinin en çok ama en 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 çok sevdiği şey ne ise o şey onun ilahıdır. Kaldı ki Yüce Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamber iken bak maneviyatı ile bir çeşit ilişi, iletişime geçmek için dahi onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendi annemizden, kendi babamızdan, kendi çocuğumuzdan, hatta kendi canımızdan daha fazla sevmemiz gerektiği aşikardır. Bizden öncekilerin bize öğrettiği budur. Kaldı ki bize o Muhammed'in Resulullah'ı gönderen ilahımız olan Fettah, Vehhâb ve Rezzâk Celle Celaluhu'yle irtibata geçip ona sığınırken en büyük sevgimize Yaradanımıza olmalı, en büyük beklentimize ona ve ondan olmalı. Kapalı olarak anlatıyorum, anlıyorsunuz. Konuyla ilgili birçok hadis-i şerifler vardır. Vedüd Celle Celaluhu isminde bahsi geçecektir. Cenab-ı Hak hatırlatırsa, nasip ederse orada anlatırız. Şimdi ben sana bir soru soruyorum, sorunuza karşılık. İliklerine kadar hakkı severek, haktan ya Fettah, ya Rezzâk Celle Celaluhu diyerek isteyenle bunu sadece dili ile söyleyenin duası bir olur mu? Söz gelimi talep ettiği karşı cins, evlenmek istedi, karşı cinse olan ilgisi, söz gelimi talip olduğu mevki, makam, iş, meslek, orayı bekleme arzusu. Bütün bunları bir avucunuza koyacaksınız. Diğer avucunuza da hakla ilişkiniz, hakka sevdanız, verenin sadece o olduğu yüksek bilincini ve özgüveninizi koyacak. Bunu sadece dilinize söyleyip kalpte Allah korusun asrın sahte ilahçıklarına yer verirseniz Allah'a sığınırız. O zaman istihkak kapısını bizzat kendiniz kapatmış olursunuz. Ey daha derin bilgi isteyen dost, Mesnevi Nuriye'den şu tespiti hatırla. Kainatın miftahı, kainatın miftahı, anahtarı yani kainatın anahtarı insanın elindedir. Evrenin kapıları açık ise de manen kapalıdır. Cenab-ı Hak bütün o kapıları ve kenzi mahviyi açan, kenzi mahviyi açan tırnak içinde ene, ben tırnak içinde ben namında bir anahtarı insanın eline vermiştir. Bu sözü derinlemesine bir düşün. Acaba sen o anahtarı ne kadar kullanabiliyorsun? İşte şu suale cevap sadedinde şu kadar nefes tüketmemiz bir usul örneğidir. Bunu kat be kat, kat be kat geliştirmek, zenginleştirmek sizin elinizde. Ey tevhidin nuruna talip olan dost, sakın ha la tec'al meallahi ilahen ahar. Allah ile birlikte başka ilah edinme. İsra suresi otuz dokuzuncu ayetin mealiyle bitirmiş olalım. Cenab-ı Hak muvaffak kılsın.